Akıncı'nın özelliği ne? Ha, Akıncı'nın özelliği şu. F on altıların taşıdığı bombayı Akıncı'da ne yapıyor? Taşıyabiliyor. Bak Türkiye nereden nereye geldi?
Bu yetenek SİHA'lardan sonra savaş uçağına yaklaşan, hatta savaş belli e, doktrinlerle beraber savaş uçağına karşı üstünlük üreten bir şey. Çünkü savaşın kimyası değişiyor. İngilizler bizim SİHA'ları almak istiyorlar. Almak istiyorlar ama asıl nasıl kullandığımızı öğrenmek istiyorlar demişti. Bunu kim e, geliştiriyor, kim yapıyor? Türkler yapıyor.
Şimdi bir de Kızıl Elma. Fazla değil, iki bin yirmi üçün sonuna doğru o da seri üretime inşallah geçmiş olacak. Kızıl Elma ile beraber bu ne demektir? Bu ufuktur, ufuk. Hedef. Hedef Kızıl Elma, Kızıl Elma.
A'daki doğru çalışıyor.
Hatırlarsanız sizlere geçmiş videolarımızda bir şey söyledik. Türkiye dünyada olmayan bir teknolojiyle kartları ortaya sürecek. Bu sözlerimizi eleştirenler oldu. Abartıyorsun diyenler oldu. Motoru yok diyenler de oldu. Kısaca bu konu hakkında birçok eleştiri almıştık. Lakin dünyadaki hiçbir devlet başka devletlerden yardım dahi alsa, ona her tür imkanı açsalar da takriben on on iki yıllık bir süre içerisinde dünyanın süper güçlerine kafa tutacak, bende daha iyisi var diyecek savaş materyalleri silsilesini üretemez. Bu fiziğe aykırı. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Buna en güzel örneği şu şekil verebiliriz. otuz sene üstünde düzgün giyecek olmadan fakir, perişan bir vaziyette yaşayan bir insanın kısacık bir süre zarfında Mercedes'in, Range Rover'ın içinde takım elbiseyle gördüğünüz zaman aklınıza ne gelir? İşte bu da aynısı. Hiçbir fark yok. Defalarca vurguluyoruz. Basit bir mermiyi bile üretemeyen bir ülke bugün dünya devlerine ben senden daha iyisini yaptım, beni izle, daha fazlasını da yapacağım diyorsa bunun bize normal olduğunu hiç kimse anlatamaz. Sizlere anlatırken sadece savaş materyallerinin bilgilerini ve birçok teknik özelliklerini alarak daha derinini öğrenerek önceden haberdar ederek videolar hazırlıyorduk. Ne zamana kadar? İ D E F iki bin yirmi bir fuarına kadar.
Kapıdan içeriye girdik ki bu kelimeyi her zaman söylüyoruz. Yürümeye başladığımız zaman ilk önce hayretler içerisine düştük. Dünyanın çeşitli ülkelerinden üst düzey komutanlar, uzmanlar gelip sizin ürettiğiniz savaş araç ve gereçlerinin teknolojisini incelemek için sıraya girdiklerini gördüğümüz zaman o zaman dedik ki arkadaş bu hiç normal değil. Hem de o kadar anormal şeyler var ki bunun bir izahatı yok. Az önce de dediğimiz gibi yıllarca perişan yaşayan bir insanı bir gün sonra Range Rover'ın içinde takım elbiseyle görmüş gibi olduk. Kabul edelim veya etmeyelim. Türkiye savunma sanayi alanında geçmiş dönemde sıfırın altındaydı. Eğer Batı bir tane fişek veriyorsa o da parasıyla. Mutlu oluyorduk. Bırakın teknoloji üretmeyi. Bırakın on yıl gibi, on beş yıl gibi kısa bir sürede akla ziyan ürünleri ortaya çıkartmayı. Adamlar size ambargo koyacağım dediği zaman istediği her şeyi yaptırıp anayasanızı bile değiştirme kudretine sahiptiler. Bu konuda haksız mıyız? Bunu da yorum yerinde lütfen belirtin. Sayın Abdullah Ağar'ı dinlediniz. Kendisi aslında uzun zamandır videolarımızda anlattığımız çok önemli bir detayı belirtti. SİHA konsepti benim de yazmış olduğum Karabağ kitabında üstüne basarak vurguladım ki savaşın kimyasını değiştirdi.
Çünkü savaşın kimyası değişiyor.
Bu konsepti dünyada uygulayabilen yok. Bir büyüğüm bana şunu demişti. İngiltere bizden SİHA almak için talepte bulundu. Ama arka planı sonradan ortaya çıktı. İngiltere her zamanki İngiliz aklıyla aslında SİHA almak değil de SİHA'ların konseptini, yani nasıl kullanıldığını öğrenmeye çalışıyormuş. Peki biz size eski videolarımızda ne dedik? İngiltere Türkiye'ye açık çek verdi. Bize SİHA'ların konseptini satın dedi. Çünkü şunu devamlı vurgulamıştık. Türkiye farklı farklı yirmi dört ülkeye SİHA satışı yapıyor. Ama kendi kullandığı SİHA'lar apayrı bir dünya, apayrı bir teknoloji ve apayrı bir konsept. Bu SİHA kısmı T B ikiler ve Anka S'ler idi. Bunun hemen bir sonraki kısmı Akıncı ve Aksungur oldu. Bildiğimiz F on altıların taşıdığı mühimmatları taşıyor. Ki Akıncı ve Aksungur'da daha bilinmeyen ne kadar özellik var kimse tahmin bile edemiyor. Sadece Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde aslında meydan okuyan bir konuşma yaptı. Orada şunu dedi. Akıncı ne yapıyor? Bildiğimiz F on altıların taşıdığı mühimmatları taşıyor. İşte Türkiye nereden nereye geldi? Görün dedi. Akıncı, TİHA ve Aksungur çok fazla süratin gerektirmediği hava sahalarında F on altıya ihtiyaç duymadan F on altı harekatı yapabilecek uçakların yerini aldı. Bakın burası çok önemli. Peki nasıl F on altıların yerini aldı? Şimdi şunu sorabilirsiniz. F on altı gibi kıvrak bir savaş jeti değil diye. Elbette ki bir savaş jeti değil. Zaten yerini de tutamaz. Ama nereye kadar tutamaz onu da şimdi size anlatalım. Üzerine eklenen iki konsept ki bunlar bilinen konseptlerdir. Daha bilinmeyen neler var onu tahmin bile edemeyiz diye az evvel de vurguladık. Bu iki konsept neydi? Birincisi elektronik harp, Yani Koral'ın küçültülmüş bir versiyonu Akıncı'nın üzerine monte edilerek hava sahalarında onu görünmez kılıyor. Nitekim bunu hemen şöyle de kanıtlayabiliriz. Geçtiğimiz günlerde ilk defa bir hava harekatında Akıncılar aktif olarak kullanıldı. O da Pençe Kılıç Harekatı'ydı. Orada ne oldu? Kesinlikle radara yakalanmadan, ki harekatın yapıldığı bölge Yunanistan'ın yüz ölçümü kadar büyüklükteki bir alan ve bu alanda Amerika'nın da Rusya'nın da son derece gelişmiş hava savunma sistemleri mevcuttu. Düşünün ki bir insansız hava aracını yakalayamıyorlar. İşte bu başlı başına savaşın kimyasını değiştiren konseptlerin ilkiydi. İkincisi neydi? Üzerine entegre edilen mühimmatlar. Yine TÜBİTAK ve Roketsan işbirliğiyle tamamen akıllı, yapay zeka teknolojisiyle çalışan ve dünyada hiçbir insansız hava aracının üzerinde olmayan, bakın bir daha vurguluyoruz, Amerika dahil dünyada hiçbir silahlı insansız hava aracının üzerinde bulunmayan mühimmatları taşıyor. Zaten bunu Sayın İsmail Demir de bizzat Akıncı'nın önünde konuşarak anlatmıştı. Görülmeden görmek, vurulmadan vurmak. İşte biz bunu yapıyoruz demişti.
Ben şöyle özetliyorum bunu. Görülmeden göreceksiniz, hissedilmeden hissedeceksiniz, vurulmadan vuracaksınız. Özeti bu.
Bu iki konsept Türk SİHA'larının dünya üzerindeki bütün SİHA'lardan ayrışmasını ve ses getirmesini sağladı. Hatta savaşın gidişatını değiştirdi. İşte bunun üzerine devrimlerin devrimini yapacak olan konsept ise Kızıl Elma'dır. Bakın bir daha konsept kelimesini kullandık. Çünkü Kızıl Elma SİHA'ların da dışında farklı konseptleri kullanacak. Nitekim bunu Selçuk Bayraktar açık açık vurguladı. iki veya üç modeli olacak, ses altı ve ses hızının da üstünde uçabilecek. Mühimmatlarını radara yakalanmamak için gövdesinin içinde taşıyacak. Dünya bu uçağı konuşacak. F otuz beşi değil demişti. Bu kelimeler Sayın Selçuk Bayraktar'a aittir. Bakın ne kadar da çılgın bir cümle değil mi? Onlarca güçlü devletin bir araya gelip de bocalaya bocalaya üretmeye çalıştığı F otuz beşi bir kenara itin, unutun onu diyor. Çok değil, Sayın Erdoğan'ın da müjdesini verdiği üzere iki bin yirmi üç senesinin sonunda tamamen seri üretime geçecek olan Kızıl Elma tüm dünyada konuşulacak diyor.
Şimdi bir de Kızıl Elma. Fazla değil, iki bin yirmi üçün sonuna doğru o da seri üretime inşallah geçmiş olacak.
Bu arada bu müjdeyi ilk duyduğumuzda hem sevindik hem de gururlandık. Sürecin ne kadar da hızlandığını görebildik. Daha geçtiğimiz günlerde Kızıl Elma'nın ilk motor testi yapılmıştı. Ve onun da ardından kısacık bir süre sonra taksi ve koşu testlerine başladı. Bakın süreç ne kadar da hızlı ilerliyor değil mi? Dünyada olmayan bir insansız savaş uçağını süpersonik hızlarda uçabilen bir savaş jetini yapıyorsunuz ve şu hıza bakın. Son olarak da iki bin yirmi üç sonunda seri üretime gireceği duyuruldu. Kızıl Elma'nın dünyadaki kendi emsallerinden bir ayrıştığı nokta ise aldığımız bilgiler doğrultusunda şöyle ki, Kızıl Elma'yı kullanan operatör sanal bir başlık ile uçağın içindeymiş gibi birebir aynı hareketleri yapabilecek şekilde çalışmaların yürütüldüğüne dairdir. Bunun ne anlama geldiğini herkes anlamayabilir ama şu şekilde açıklarsak, pilot yer istasyonuna girdiği zaman giyilebilir teknoloji sayesinde takacağı gözlük ve birkaç aksesuar ile sanki bir eğitim simülasyonunun içine giriyormuş gibi ama aslında tamamen uçağın içinde uçağı kullanıyor olacak. Bunun anlamı savaş esnasında bir F on altı pilotunun yapabildiği neredeyse bütün kabiliyetleri yapabilecek olmasıdır. Hatta daha fazlası bile olacak. Tamamen yapay zeka teknolojileri burada devreye giriyor. Çünkü F on altı ile uçan bir pilot çevreyi yüz seksen derece görme şansı yoktur. Ancak Kızıl Elma'da onu kullanan operatör gelişmiş kamera sistemleriyle yüz seksen derece hakimiyet sağlayarak operasyonlara katılacak. Bunun ne büyük bir güç çarpanı olduğunu siz düşünün. Bir F otuz beş uçağı ile dahi hava hava muharebesine girdiğinde Kızıl Elma'yı kullanan operatörün savaşma kabiliyeti çok çok daha artacak. Çünkü gerçek bir ortamda adeta uçağın içinde uçağı kullanıyor gibi olacak. Yapay zeka destekleriyle de karşısındaki gerçek savaş pilotundan daha üstün konuma gelebilecek. Hem de kat be kat üstün konuma gelecek. Ne G basıncı, ne ölüm tehlikesi, ne vurulma tehlikesi. Bunların hiçbiri sizin uçağınızda ve pilotunuzda olmayacak. Ve en önemlisi üzerindeki donanımlarla tamamen yakalanamaz ve görünmez bir uçak olacak olmasıdır. Şimdi buraya kadarı bir kısmı basında dolaşan, bir kısmı da bizim aldığımız bilgiler olmak kaydıyla anlatabildiğimiz kısmıydı. Bir de anlatamadıklarımızı ve hiç açıklanmamış özelliklerine varın siz düşünün. Her zaman söylüyoruz. Kızıl Elma sahaya indiği anda tüm dünyada devrim yapacak ve dengeleri değiştirecek.
Şimdi bir de Kızıl Elma. Fazla değil, iki bin yirmi üçün sonuna doğru o da seri üretime inşallah geçmiş olacak. Bu ne demektir? Bu ufuktur, ufuk. Hedef, hedef Kızıl Elma, Kızıl Elma.